Merhaba. Bu videoda Grand Roleplay'de tamir kiti ve benzin bidonu nasıl kullanılır? Kısaca bundan bahsedeceğim. Öncelikle aracınız motoru bozulduysa, çalışmıyorsa ya da duman atıyorsa veya yakıtı bittiyse, araç yakıt olmadığı için çalışmıyorsa ya da bitmek üzereyse. Burada gördüğünüz gibi zaten duman atıyor. Araç bozulacak. Motoru kontrol edin diyor ve benzini de bitmek üzere. Bu durumun önüne geçmek için, yani aracı tamir edebilmek ya da benzin doldurabilmek için iki şeye ihtiyacınız var. Birincisi benzin bidonu, ikincisi tamir kiti. Bunları tamirciden satın alıp envanterinizde tutmanız gerekiyor. Bu şekilde benzin bidonu ve tamir kiti olmak üzere iki şeye ihtiyacınız var. Tamircilere de /tamirci komutuyla ulaşabilirsiniz. Telefondan tuşlayıp arayıp onlardan temin edebilirsiniz. Yakıt doldurmak için benzin bidonuna ihtiyacınız olduğunu söylemiştim. M'ye basıp imleci açıp araca sol tıklıyorsunuz. Benzin doldur diyorsunuz. Bir süre sizi bekletiyor. Beklettikten sonra zaten chatte belirtiyor. Araca çeyrek depo yakıt doldurunuz diye. Buna dikkat edin. Sol tıkladığınızda, yani benzin bidonunu kullandığınızda aracınıza çeyrek depo benzin dolar. Kalan da benzinliğe gidip doldurmanız gerekiyor. Fullemeniz gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi deponun çeyreği dolmuş. 3 litreden 14 litreye çıkmış. Benzin olayı bu şekilde. Tamir kiti olayı da yine aynı şekilde, aynı mantıkla. Tamir kitine bastığınızda yine bir süre bekletiyor, aracınızı tamir ediyor. Bu iki kit sınırsız. Ama benzin bidonu sadece çeyrek depo dolduruyor. Tamir kiti full tamir ediyor, aracı sorunsuz bir şekilde çıkarıyor. Az önce benzin bidonundan bahsetmiştim. Çeyrek depo doldurduğundan da bahsetmiştim. Kalanını benzinlikte doldurmanız, fullemeniz gerekiyor demiştim. Çoğu kişi bu benzinlik olayını bilmediği için bunu göstereceğim. Öncelikle zaten pompaların yanına yaklaştığınızda onu da göstereyim yerini. Burada İGS'de benzin istasyonunu bulup buraya gelmeniz gerekiyor. Pompaların yanında aracı getireceksiniz. İmleci açıp M tuşuyla pompanın üstüne basacaksınız. Aracınız hangisi ise artık. Hani bazı araçlarda LPG çalışıyor, bazılarında çalışmıyor. Hani deneyin hangisi oluyorsa. Tofaş'ta en son çalışıyordu LPG. Diğer araçlarda, yeni modellerde LPG çalışmıyordu. Yani kabul etmiyordu, öyle söyleyeyim. Atıyorum LPG kabul ediyorsa seçtiniz. Araca yaklaştınız. Araca yaklaştığınızda yani ortasına yaklaşın. İki kapının ortasına yaklaşın. E'ye basılı tutun. Bu şekilde ETS mantığıyla yakıtınız dolmaya başlıyor. Deponuz dolmaya başlıyor yani. Full doldurduktan sonra yani bekleyin biraz daha.
Bu şekilde doldurduktan sonra geri çekilip pompaya tekrar basıp pompayı bırak diyorsunuz. Ve deponuz tamamen doluyor. Bu şekilde 55 litre tamamen doldu depo.
Selamünaleyküm.
İlerleyen günlerde bu tür videoların, yani sistem tanıtımı olsun, meslek tanıtımı olsun, sunucu hakkındaki bilinmeyen ya da bilmeniz gereken bilgiler olsun. Yani sunucu rehberliği tadında videolar gelecek. Sıra sıra her sistemi, her mesleği tanıtmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Bu videoların devamı için bekleyin, beklemede kalın. İyi oyunlar.